Merhaba YKS Gençliği. Bugün size mezuna kalmalı mıyız? Mezuna kalmak mı daha iyi olur yoksa tercih yapıp gitmek mi konusuyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi mezuna kalma konusunda hedefiniz neyse buna göre karar vermek daha önemli. Mesela mühendislik düşünen arkadaşlar, mühendislikte ortalama bir mühendislik geliyor ama iyi bir üniversitede mühendislik gelmiyor diye mezuna kaldığı zaman biraz daha riskli bir tercih olabilir. Örneğin 150 bin sıralaması var öğrencinin. Bilgisayar mühendisliği düşünüyor ama iyi kaliteli bir üniversite olmadı diye mezuna kalmak istiyor. Bilgisayar mühendisliği de sürekli yükselen bir alan olduğu için hani seneye mezuna kalsa ne olur? Belki 100 bin sıralama yapar. Belki 80 bin sıralama yapar. Belki daha iyisini de yapar ama onu bilemediğimiz için çok da büyük bir fark olmayacak. En iyi üniversiteler zaten ilk 30 binin içinde gibi bir şey. Dolayısıyla böyle bir durumda çok da mezuna kalmaya gerek yok. Gelen yere yazıp gitmek, sonradan kendini geliştirmek daha iyi olabilir. Ama örneğin bir öğrenci tıp okumak istiyor, doktor olmak istiyor. Girdiği sıralama 100 bin. Tabii ki 100 bine bir tıp fakültesi yazamayacağı için, ücretli de olsa yazamayacağı için, hayali olan mesleğe erişemediği için bir kere daha mezuna kalması belki daha mantıklı olabilir. Yani istediğiniz meslek olamıyorsa mezuna kalmak daha mantıklı. Ama istediğiniz meslek oluyor da üniversite olarak en iyileri denk gelmedi diyorsanız burada biraz daha riske girmiş oluyorsunuz. Tabii ki bu kişiye özel bir şey, öznel bir şey. Bazı öğrenciler vardır ki hayır ben derece yapmak için mezuna kalmak istiyorum der. O ayrı bir konu. Kendini çok iyi tanıyordur, biliyordur. O ayrı bir konu. Ancak ben ortalamaya göre konuşuyorum. Ortalama bir öğrenci için mezuna kalma konusunda özellikle istediği mesleğe yönelik bir yer geliyorsa yazmasında fayda var. Eğer istemediği meslekler varsa, okumak istemediği, yapmak istemediği meslekler varsa, sırf puanı tutuyor diye gideceği yerler varsa oraya yazıp gitmek değil de mezuna kalıp istediği meslek ya da istediği mesleklere yakın bir şey elde etmeye çalışabilir. Özellikle de 12. sınıf öğrencisi ise bu. Bir sene daha belki deneyebilir ama ikinci, üçüncü mezunluklarda bu olay daha da derinlemesine düşünülmeli. Yeterince ders çalışıldı mı? Mezun senesinde neyi daha iyi yapacak? Yani çok bariz farklar olmalı. Ders çalışma saati ve ders çalışma verimliliği anlamında. Bunlar sorgulanmalı. Ona göre karar verilmeli diye düşünüyorum. Umarım bir fikir vermiştir. Herkes kendi durumunu buna göre sorgulayabilir. Ben kendi öğrencilerimde özellikle bu konuları çok fazla sorguluyorum ve ona göre bir karar veriyoruz. Mesela geçenlerde bir öğrencim gelmişti. Pek çok konuyu konuştuk. Ancak öğrencim Mezuna kaldığımda günlük 4 saat çalışabilirim dedi. Ben de o anda dedim ki madem sen bu kadar çalışabileceksin, bu kadar fedakarlık yapabileceksin, hiç mezuna kalmaya niyetlenme. Çünkü en az 7-8 saat çalışamayacaksan, o fedakarlığı gösteremeyeceksen zaten bir riske girmiş oluyorsun demiştim. Bunun gibi sizler de hani ne kadar fedakarlık gösterebileceksiniz, istediğiniz mesleklere ulaşabilme konusunda neler yapabileceksiniz, bunları mutlaka sorgulayıp ona göre kararınızı verin arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.